Merhaba. Bugün de 10. sınıfının imzalar kısmını gösteriyorum. Bakalım kimler neler yapmış. Evet, sırada Gamze var. Hasan var. Hasan yapmış. Sadık Kaan yapmış. Baran yapmış. Elif Naz, Esma, Hayrun Nisa, Nisa Sude, Nurseda, Rezzan, Canan, Emirhan, Nurseda yine, Canan, Rezzan, Simge, Elif Naz, Sudemine yapmış, Hayrun Nisa yapmış, Nurseda yapmış, Elif Naz yapmış, Rezzan yapmış, Gamze, Yaren, Ömer Faruk, Sudenaz, Yılmaz, Elif Naz, Yılmaz, İrem, Ömer, ya Özer, pardon Özer, şuraya atladık, Ömer Faruk, Hüseyincan, Rezzan, Hayrun İsa, Elif, Emir, Bedirhan, İrem, Yaren, İrem, Rezzan, Emirhan ya da Emir, Esma, Ömer Faruk, Hayrun İsa, Canan, Şuayb, Simge, Gamze, Köybaşı, Nurseda, İrem, Rezzan, Gamze, Hayrun İsa, Emirhan, Elif Naz, Hüseyincan, Simge, Mehmet, Nurseda, Ömer, Yılmaz, Canan, Rezzan, Sudenaz, Ömer Faruk, Hayrun İsa, Simge, İrem, Merve, Gülcihan. Evet, sanırım bu kadar.